Ne zamandır bu halde?
Yarım saattir falan.
Yarım saattir.
Evet.
Hava yolları açık. Nabza bak.
Dolaşım da var.
Beraber. 1, 2, 3. Yukarı, yukarı.
Allah Allah, tam böyle.
Sağ tarafı değil mi?
Hayvan sola yatmış şu an.
Boşta ya. Vallahi. Şu dolap var.
Nevzat Bey.
Konya Büyükşehir Belediyesi olarak Konya modeli belediyecilik anlayışımızla her konuda öncü ve önder olmaya gayret ediyoruz. 1 milyon metrekarelik alanda kurulu hayvan barınağı ve rehabilitasyon merkezimizde Türkiye örnek işler yürütülüyor. Özellikle hayvanların bakımının yapıldığı alanlarımız, zeminden ısıtmalı bölümlerimiz ve tam donanımlı ameliyathanelerimizde hayvanlara en iyi şekilde müdahale ve rehabilitasyon imkanına kavuşmuş oluyorlar. Her yıl yaklaşık 10 bin hayvanın burada bakım, rehabilitasyon ve aşılama işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Bununla birlikte bir taraftan da bu hayvanların sahiplendirilmesiyle ilgili ciddi bir çalışma yapıyoruz. Gönüllü Hayvan Dostları adını verdiğimiz projemiz kapsamında şu ana kadar 6835 köpeğin sahiplendirilmesini gerçekleştirdik. Merkezin dışındaki 28 ilçemizde aile başına 3 köpek sahiplendiriyoruz. Böylece hayvanlar hem aile ortamında yaşamlarını sürdürüyorlar hem de sokaktaki hayvan varlığında ciddi bir azalım oluştu. Ayrıca hayvan başına da ailelerimize aylık 350 liralık destekte bulunuyoruz ve bu hayvanların aylık olarak denetimlerinde e-Pati programı kapsamında düzenli olarak veterinerlerimiz hem aşılarını hem de bakımlarını gerçekleştiriyorlar. Böylece Konya Büyükşehir Belediyesi olarak Türkiye örnek bir proje gerçekleştirmiş olduk. Son dönemde hayata geçirdiğimiz tam donanımlı hayvan ambulanslarımızdaki şu an itibariyle 4 tane can bulanımız var. Özellikle trafik kazalarında ve yaralanmalardaki hayvanlara yerinde müdahale imkanı ve hayvan barınağı ve rehabilitasyon merkezine en iyi imkanlarla ulaşmalarını sağlıyoruz. Bununla birlikte nüfusu 25 bin üzerindeki ilçelerimizde de bakım evlerinin oluşturulmasıyla ilgili bir çalışma yürütüyoruz. Tarım Orman Bakanlığı, Konya Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerimizin yürüttüğü çalışma kapsamında ilk etapta Akşehir, Cihanbeyli ve Seydişehir'deki hayvan barınaklarımız inşallah bu yılın sonunda hizmet vermeye başlayacak. Bununla birlikte tüm ilçelerimizde bu hizmetin yürütülmesiyle ilgili çalışmalarımıza devam ediyoruz.